Eyvallah hatunum. Bir tek sen beğeni attın. <laughs> Demek ki canlı yayın oluyormuş, gözüküyormuş. Canlı yayın açılıyor mu diye eve telefon açtım hatuna da. Ne bileyim yani 4G ile bağlandığımız için olur ya dedim, çekmez falan. Ben de canlı yayın yapıyormuş gibi gözüküyorum. Yapılıyormuş demek. Ama kalite nasıl bilmiyorum. Artık eve gidince bakacağım. Bakın buralar hep bahçe. Erik. Aşağıda kirazlar. Aleykümselam Hatun. Aa, iki kişi oldu. Şu karşı taraf kurşundu. Ha, iyi mi görüntü? İyi, güzel. Vallahi sözde 17 kişinin oldu, arkadaşların oldu. WhatsApp grubuna da yazdım da. Ama şimdi herkes işinde gücünde ya. Bunu mu izleyecekler? Neymiş? Adem traktörle geziyor. Çok da tın değil mi? <laughs> Ha, denemek için yaptım. Bakalım cep telefonuyla da canlı yayın olabiliyor mu diye.
Evet, haklısın Meltem Hanım, haklısınız. Bir şey demiyorum. Ali amca römork almaya gelecekti. Geldi aldı mı? Ya he he Meltem he. Arkadaş ya. Sorguya çekiyor ya. Şurası da bizim bir tarlamızdı ama burasını sattık. Şu an İstanbul'da üniversitede okuyan bir arkadaşa sattık. Komple meyve bahçesi ekili. Meyve bahçesi ekili. Türkçe'ye bak ya. Meyve ağacı ya. Etrafı tel örgüydü. Şu uzak taraf kurşunlu. Şu sağ tarafında tarlalardan gözükmüyor. Yine göl var. Biraz hızlanayım ya. Yollar bayağı kötülenmiş ya. Yağmur yağıyor ya. Bakın. Bizim Posof Alköy'ündeki yukarıki yol diyoruz, orası gibi olmuş. Kolay gelsin. Komşularımız balya topluyor da orada.
Kaydedecek misin yayını? Zaten otomatik kaydedilmiyor mu zaten Meltem bu? Ya ne bileyim, o kadar da anlamıyorum ama kaydederim herhalde. Vallahi hoplaya zıplaya gidiyoruz ya. Bak burada geçen yıllarda 2 yıl önce komple kaz vardı. 2000-3000 tane kaz bakıyordu adam ama satmış gitmiş herhalde. Şimdi koyun var. Yavaş yavaş köyümüze geri giriyoruz. Burada yine hayvancılık yapan amcalar var. Ama bilmiyorum ki sesim geliyor mu ya? Hani traktör sesinden. Hani traktörümle gezerken etrafı görün istedim sadece. Nasıl bir yerde yaşıyorum. Ya bildiğimiz yeşillikler içinde, ağaçlıklar içinde bir köy. Burada bir tane çeşmemiz var. Bakın akıyor.
Yani bu Bursa'nın köyleri genelde böyle evler hepsi birbirine bitişik. Yani bizim Ardahan Posof'taki köyler gibi evler birbirinden uzakta değil. Görüyorsunuz kerpiç evler var. Eve bak eve. Kim bilir kaç yıllık. Köyde yaşamak gerçekten yaşamaya değer yani. Keşke herkesin fırsatı olsa da yaşayabilse. Sakinlik çok önemli hayatta. Sıkışmıştı. Olsun, yapacak bir şey yok. Kamera çok yakından çekiyor yoksa. Ha.
Burası camimizin ilkokulu ama kapalı. Biraz önce bu yoldan gittik böyle yukarı. Şimdi de aşağı döndük. Eve doğru gidiyoruz. Şu an bayağı bir iniş aşağı gidiyoruz. Üçle gidiyorum. <laughs> Gazı dokununca uçuyor ya. İşte evimiz. Evimize geldik. Siz yatın ikiniz, yatın öyle.
Meltem, this is life, life. Evet, güzel kızım oradan sesleniyor. Ne diyor? Çok ses geliyor değil mi? Hakikaten çok sesliymiş ya. Sobamız orada. Ayşe selam mı söyledi? Ve aleyküm selam. Evet, halen daha canlı yayındayım. Ford, teşekkür ederim. Amcam. Evet, şimdi canlı yayında Ali amcam bağırıyor. Amcam canlı yayındasın ha. Bu komşum Ali amcam. Hani videolarda gördüğünüz
Meşhur.
meşhur Ali amcam. Hoş geldin amcam.
Hoş bulduk amcam. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Gidem ot biçem la o yağmadan dedim.
Yağacak mı bugün de? He?
Ya öğlenden sonra gösteriyor yine ya. Ya. Şey senin bu şey burada mı?
Ne burada mı amcam?
Şarjlı matkap.
Şarjlı matkap.
Matkap. Şunu tırpana takıveren şuna bir şey yapacağım.
İçeride.
Çivi çakacağım ya oynaya sapı ince ya. Arka.
Getireyim mi içeriden?
Hemen bir dakikada bir civata çakam ona. Yıldız uç.
Tamam amca.
Yıldız uç.
Yıldız uçlu.
Ha bunlardan.
Tamam, civata da var orada. Hepsi var ya.
Yeter abi bir tane çakacaksın abi.
Tamam. Şarjlı matkap.
Nesi? Bağladılar mı lan seni?
Bağlı mı ki? Bence değil.
Oğlum.
Orada mı yatıyor?
Aa, şeyin altında. Yok bağlı değil ya.
Değil değil. Bağlı değil. Meltem. O kırmızı matkapımı versene şarjlı. İçeri dolaba bak. Dolabın üstünde olması lazım zaten. Şarjı takılıdır.
Civata sıkacak da. Tırpan amca. Şu an siz çıkmıyorsunuz ha. Şu an ben çekiyorum.
Kendini çek ya.
Kendimi çekiyorum.
Hesabın sahibi sensin.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Hadi.
He amcam.
Sen danaları şeye koydun, ne yapıyorsun kız?
İyi annem, hoş geldin.
Danaları internete koydun mu sen?
Danaları internete.
Satmak için.
Ya koydum da koyduktan 10 dakika sonra mı ne geri attı.
Cuma'dan sonra bir bu çiftlik var ya burada.
He.
Geldi.
He, gelsin baksın.
Beni aradı kahvede. Ali Meriç dedi hayırdır?
Tamam.
Ali amca ya sen dedi, senin dedi komşunun danalara sen karışıyormuşsun dedi. Satıyormuş dedi.
He diyedi satıyor.
Satılık dedim.
İyi.
Dedim ben dedim ondan bir adam gibi görüşem dedim. Bir yerden dedim ben sana dedim.
Tamam dün internete koydum da amcam
Lan oğlum bir yerine bak ha.
şey yazdı böyle hani satış ilkelerimize aykırı mı dedi ne bileyim anlamadım. Baktım 10 dakika sonra çıkarmış. Ya kendisi çıkarmıştı.
Dedim bak yalnız kurbanlık değil haberin olsun dedim ha.
Hı hı. Nereden sıkacaksın sen onu?
Dur bakalım ya.
Tırpanı sağlamlaştıracak da Ali amcam. Ya amcam şu kelepçe olayı var ya şu kelepçe.
Ya kelepçe olayı. Dedim da.
Diyorum ki normal kelepçeler var ya. Ondan iki tane atsak daha sağlam olmaz mı?
Ha onlar. Yok ya yapmayacağım dursun. Şimdi patlatırız bir de temel dağılırız.
Sen nereye atacaktın ki tam olarak?
Ya bunu biraz kaydıracaktım. Böyle bir tane şey koyacaktım. Böyle açmasın, oynamasın diye.
Şimdi ne oluyor ki onun? Neresi kayıyor ki onun?
Ya şey sıktık. Değil mi? Anahtar var ya ondan yaparım. Tamam ben gidiyorum.
Dur şey yapsak bak.
Ne?
Diyorum ki bizim normal beyaz kelepçeler yok mu?
Hı.
Oradan şuraya sıksak şuraya.
Oraya sıkmayacağız.
Şuraya bir tane. Ya nereden gevşiyor?
Buraya sıkacağız bir tane daha. Ama onu iyice komple açmamız lazım. Şimdi komple dağıtmayalım. Sonra yaparız bir ara. Ben şimdi ot biçem gelem. Ot biçem motoru da götürem.
Oo. Masata bak masata.
On numara bu bak bu.
Vallahi.
Şurası. Burası bıçak bile ya.
Bu taraf ince, bu taraf biraz kalın değil mi?
İnce oraya.
Güzel masat ha. Nereden aldın onu? Ha, çekillesi. Bir yerin kesilecek.
Sen bak işine.
Ha, biz İnegöl'e gideceğiz amcam.
Ben bıçağa gelirim. Tamam git sen ya.
Tamam o adama haber edersin ha bakmak istiyorsa. Demek hemen görmüş yine şeyi.
Dedim ben kurbanlık değil. Boş dedi ya ben dedi.
Ha değil değil. Seneye kurbanlık ama.
Ben yanmaz adamım. Ben satıyorum ben dedi.
He.
Dedim paranın işini nasıl yapacağız dedim. 20 gün müsaade edin dedi. Tamam dedim.
20 gün.
Ya bir şey olmaz. Ben kefilim. Çok sağlam adam.
Ciddi misin?
Vallahi.
Ha, 20 gün.
Yani ama
Ya onda para var da işe çeviriyor biliyor musun?
evet yani işletiyor da.
Yanmaz adam.
Hı hı.
100 tane kurbanlık getirmiş ya.
Öyle mi?
Şey büyük küçük baş. Belki 40 tane de bitirdim diyor. Büyük.
Bizim
Yani kendi kesiyor satıyor burada.
Sezer hepsini bitirmiş amcam.
Bu da öyle ya. Bu da kendi mezbahası var. Bu da ya yapıyor.
Vallahi.
Ya gelir bak kapıya.
Biz bir fiyat söyleriz amcam. Yani beğenirse, beğenmese.
Sen git gel bir ara ben onu ararım.
Tamam ha. Şu an bir fiyat söylemeyelim amcam. Şu an canlı yayındayız ya.
Yok fiyat söylemedim fiyat.
Yok canlı yayındayız ya o yüzden diye.
Yok fiyat miyat konuşmuyoruz ha.
<laughs> Tamam. Ya hayvanlarımız iyi amcam. Hani normal hani böyle pazar malı gibi değil. Sen de biliyorsun.
Yani bunlar dedim düve, bu kurbanlık değil.
Yani
Yani dedim daha küçük ama lokum gibi oldular dedim bana.
evet. Damızlığa çok uygun işte. Ama seneye kurban rahat olur tabii ki.
Ya seneye kadar 50 tane değiştir o.
Şu an 14-15 aylık amca.
Yengen babasının yanına gitti geldi sabahleyin.
He, nasılmış?
Bir görmedim ki direkt eve oraya gitti ben.
Vallahi. Dur Ali amcam. Canlı yayını seninle beraber kapatalım. Değerli dostlarım. Hani traktörle bir gezerken hem de bir canlı yayın yapıp denemek istedim.
Şimdi gidiyoruz ot biçme hayvanlara.
Evet.
Hayvanlara ot getireceğiz.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Herkese Allah'a emanet olun.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hoşça kalın.